Selamlar tekrardan. Bugün şu anda Zonguldak'a varmış bulunuyorum. Ancak Volkswagen'in o Passat'ın tadı damağımda kaldı. Dedim ki Zonguldak'a gelince de Zonguldak'ta bir Passat kiralayacağım dedim. Ee, tekrardan geldim, Passat kiraladım. Şu anda yıkamadayım. Ee, araç hatta çıkmış gördüğünüz gibi. Ancak e, aşiret paket veya sedan değil. E, gördüğünüz gibi bu şekilde bir hatchback bir araç. Hatta hatchback'in de bir değişi. Hatta uzağa gidince şurada bir çizikler var gibi ama yakınlaşınca yok. E, araç yeni yıkandı bu arada. Şu şekilde göstereyim. Arkadan böyle biraz Golf'ü andırıyor bu arada. Ama araç e, Passat gördüğünüz gibi. Her neyse e, aracımıza binelim. Zonguldak'ta biraz e, gezeceğiz. Hemen çalıştıralım. El freninizi indirelim. Birazcık şöyle e, gezelim. Bu Akçakoca taraflarına böyle biraz daha ya da Ereğli taraflarına böyle deniz kenarından doğru, hani deniz manzaralı bir yoldan e, gezmek istiyorum. Yani şu Passat'ın tadını çıkarmak istiyorum. Öyle e, hız yapıp hızlıca böyle yolları bitirmek vesaire değil amacım. Daha böyle sakin sürmek, e, ne bileyim işte manzarayı izlemek vesaire vesaire. <clears throat> Onları istiyorum yani. Bu arada şöyle gelelim. Soldan birisi gelmiyor tabii ki. Zonguldak biraz hayalet şehir o konuda. Şöyle yavaş geçelim. Bunların biraz altı yere yakın. Hatırlarsınız bir önceki videoda çünkü e, İstanbul otogarından çıkarken e, aracı yok etmiştim en son. Patküt girmiştik. E, bu sefer öyle şey yapmıyoruz. Aracımızı yok etmiyoruz. Şöyle şuradan sola çıkalım. Bu arada araba geliyor sandım ya. Araba geliyor sandım, gelmiyormuş. Ee, Ereğli bu tarafta bu arada. Zonguldak otogarı arkamda kaldı. Daha demin bakarken. Tamam mı kardeş? Bir susabilir misin artık? Ee, Zonguldak otogarı arkamda kaldı. Ee, şu şeyi de açayım. Şöyle devam edelim. Ee, dediğim gibi Zonguldak otogarı arkamda kaldı. Şu anda Ereğli yolu üzerinde gidiyoruz. Ereğli'ye doğru. Ee, Ereğli'den doğru belki İstanbul tarafına dönebiliriz. Pek bilmiyorum yani, şu an tamamen doğaçlama. Şöyle size e, manzara izleterek gezmek istiyorum. Araç bu arada krem rengi. Gönül isterdi siyah olsun ama yokmuş kiralama e, şeyinde araç yokmuş. E, bu arada aracın şu şekilde göstereyim. Şöyle beş ve altı, yani benim viteste beş ve altı olan yerler boş. Bunda üçe atıyorsun beşe geçiyor. İşte ikiye atıyorsun üçe geçiyor falan filan. Her neyse, zaten dediğim gibi çok fazla hız yapmayacağım için şöyle mesela beşinci vites işte E, iki bin üç bin devir arası sakin sakin sürmek lazım. Gördüğünüz gibi e, bu Zonguldak Ereğli yolu bu şekilde. Gerçekte de böyle yani, bu arada oyun şeyiyle değil. Gerçekte de bu şekilde böyle sahil kenarından gidersin. Sağında deniz vardır Ereğli'ye giderken, dönüşte solunda oluyor zaten. Bunu düşünebiliyorsundur. Gerçi bunu niye açıklıyorum ben? Her neyse. E, bu şekilde böyle gerçekten çok e, hoş bir yolculuk havası vardır. Ancak e, yazın bile hava şöyle bu kadar açık, parlak, bulutsuz, bu kadar şey bulamazsın. E, burası Karadeniz. Burada hava karanlık olur, yağmurlu olur, bir şeyler olur. O yüzden şunu geçeyim bu arada. Bu da çok yavaş gidiyor arkadaş. Ben yani o kadar da gidemem. Bunları geçeyim, ondan sonra tekrar e, sağ şeritte yavaşlayalım. Evet, Ereğli bu şekilde şöyle Ereğli'ye yanaştık. Yavaşlayalım biraz. E, Ereğli'nin ana caddesi burası. Burada genelde e, radar olur. Burada hız yaparsan cezayı yersin. O yüzden hız yapmayacaksın. E, büyük ihtimal buradan ben sola İstanbul yoluna doğru devam edeceğim. Tam bilmiyorum, bakalım. Yavaşlayalım şurada. Ama fren gerçekten tutmuyor ya. Ama fren gerçekten tutmuyor arkadaş ya. Fren namına hiçbir şey koymamışlar araca ya. Hadi devam et hadi. Tamam anladık, bir tane dokunduk, bir şey yok. Boya çizik bir şeyler yok yani. Bak sapasağlam duruyorsun. Gerçekte bu arada şehir merkezi gerçekten bu tarafta. Hatta ileride solda böyle galeriler falan vardır. Araç şeyleri vardır. Bekle bu arada. Adam yola devam edişini gördünüz mü? Ama sen sen kaşınıyorsun yani. Sen kaşınıyorsun yani. Öyle bir araç sürüşü mü var ya? Benim arkamda biri var mı? Ee, yok sanırım. Şöyle biraz geri gelelim. Adam beni sıkıştırdı, gördünüz değil mi? Dönmeyeyim diye. Beni sıkıştırdı. O yüzden böyle sürmeyin arkadaşlar. Böyle ya trafik sadece sizin olduğunuz bir yer değil. Ee, biraz düzgün sürün. Diğer insanları düşünün. Ben mesela burada e, kendimi sola atmasam, o yola gitmeye odaklanmış olsam, ya vurursun yani, bunu vurursun atarsın yoldan yani. Bu bir de yandan vuruyorsun. Sürücü o tarafta yani. Her neyse. Yani zararı görecek olan kişi o. Benlik bir sıkıntı yok. Bu arada deniz hala bu tarafımızda. Çünkü Zonguldak bildiğiniz gibi Batı Karadeniz'de. Oradan İstanbul'a kadar zaten ee, deniz görmeniz lazım yani aşağı yukarı bazı yerlerde. Ama tabii görmüyorsunuz. Bu arada <laughs> araç yüz otuzdan sonra dönmüyor. Dönme efekti veriyor ama dönmüyor. Böyle bir sıkıntısı var. Yani mesela bak şunu yapıyorsun. Ne kadar yatıyor ama dönmüyor.
O yüzden aynen kardeş, aynen. Böyle şey yap. Ben sana selektör atmadım ki yolu aç diye. Sen önüme niye atlıyorsun? Şuradan Akçakoca kavşağına geldik. Akçakoca kavşağında biraz yavaşlayalım. Burada insanlar duruyorlar. Biraz trafik yoğunlaştı. Ben hatta şöyle biraz sağa da geçeyim. Neyse geçmeyeyim. Evet. Daha demin dediğim bu arada trafiği düzgün kullanın dediğindeki sağ solu yaptığımı görmeyin. Ee, öyle yapmayın siz. Dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Bu önemli bir detay. Hadi hadi hızlı olun. Neyi bekliyorsunuz ya? Kaan'ı mısınız ya? Ben şuradan döneceğim. Bu Düzce tarafına doğru dönelim. Ee, dediğim gibi dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Çünkü şöyle bir söz vardır. Bilmem bilir misiniz? Ee, İmam osursa cemaat sıçarmış. Bu neden bu konuya söylendi bilmiyorum. Hani hiçbir alakası yok. Ama bu sözü unutmayın. Yani örnek aldığınız kişi bir şey yapsa diğerleri daha fazlasını yapar. O anlamda söylenmiş bir söz ama bu konuyla hiçbir alakası yok. Ben sadece dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın diyorum. Trafikte dikkatli olun. Ama benim gibi sürmeyin. Şimdi mesela bak şu şekilde gidiyorsun, hop hop bir ona bir ona. Ne oldu? Kaza. Tabii ki de kaza. Mesela niye böyle sürüyorsun? Şu anda zevkine basıyoruz. Düzce bu arada aynı espriyi yapmadan duramayacağım. Düzce düz. Arkadaşlar düzce düz. Bunu unutmayın. Evet, hayat kısa, Duster'lar uçuyor. Sözü yalan oldu. Duster uçmuyormuş. Passat'lar uçuyormuş. Aç yolu aç. Şöyle selektörü ata ata geziyoruz. Ama bu ama bu kaşındı yani, bu kaşındı. Adamın ondan çıktık, ona vurduk. Evet arkadaşlar. Hız kötü bir şeydir. Hız yapmayın. Ee, bu arada oyun da kastığı için tabii çok da bir şey yapamadım ama araba kapan artık, o kadar kaza yapmışız. Hala çalışıyorsun ya. Neyse, izlediğiniz için <laughs> teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.